Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ala Rasulihi Muhammed Tahel Emin. Mümin olarak vefat eden ölülere Kur'an-ı Kerim okumak. Allahu Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de indirilen ayetlerin müminlere rahmet ve şifa olduğunu bizlere bildirmiştir. Müslüman olarak vefat eden kullara okunan hatmi şerifler, ayetler, sureler fayda verir ve rahmet olur. Hasta olan müminlere okunan hatmi şerif, ayetler, sureler hakeza yine onlara şifa olur ve fayda verir. İmam Beyhaki'nin, İmam Taberani'nin Abdullah İbni Umar'dan rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizlerden biri öldüğünde onu geciktirmeden hemen mezara koyunuz ve onun başının tarafında El-Bakara suresinin başı Elif, Lam, Mim ile başlayan ve ayaklarının tarafında El-Bakara suresinin sonu Âmener Rasulu ile başlayan okunsun diye bildirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de İkra'u Yasin ala mevtakum, ölülerinize Yasin-i Şerif okuyunuz diye bildirmiştir. İmam Nesai'nin rivayet ettiğine göre Hazreti Ali radıyallahu anhu şöyle buyurmuştur. Her kim mezarlığa girdiğinde El-İhlas suresini on bir defa okuyup sevabını ölülere hibe ederse ölüler kadar sevap alır. Allah rızası için niyet edip okursa oradaki ölülerin sayısınca kendisine sevap verilir.
İmam Ahmed el-Maverzi, İmam Ahmed bin Hanbel'in şöyle dediğini rivayet etmiştir. Mezarlığa girdiğiniz zaman El-Fatiha, El-Nas, El-Felak, El-İhlas suresini okuyup sevabını mezarlıkta bulunan Müslüman ölülere hibe ediniz. Çünkü sevap onlara ulaşır. İmam Murtada Ez-Zebidi Şerh İhya Ulumiddin adlı kitabında diyor ki, İmam Suyuti Şerhus Sudur adlı kitabında şöyle demiştir. Kabir başında Kur'an-ı Kerim'i okumanın caiz olduğunu bizim alimler ve başkaları söylemişlerdir. İmam En-Nevevi Riyadus Salihin, El-Ezkar, El-Muhezzeb adlı kitabında İmam Şafii'nin sözünü bizlere nakletmiştir. İmam Şafii'nin şöyle dediğini zikretmiş. Kabir ziyaretine giden kimseye kabrin başında Kur'an'dan bir şeyi okumasının ve ölülere dua etmesinin müstehap olduğunu İmam Şafii söylemiş ve alimler de bunda ittifak etmişlerdir. Rabbim ne kadar Müslüman varsa Rabbim onlara Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle rahmet eylesin. Allahu Teala günahlarını affetsin, onları bağışlasın. Ne kadar da hasta Müslümanlar varsa Rabbim Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin vesilesiyle onlara şifalar ihsan eylesin. Allahu Teala amellerimizi güzel, sonumuzu hayırlı eylesin. Allahu Teala gerek akrabalarımızdan, gerek bütün vefat etmiş Müslümanlara gani gani rahmet eylesin. Kabirlerini nur pur eylesin, mekanlarını cennet eylesin.